Göllerin özelliklerini bu şekilde ifade ettikten sonra üzerinde duracağımız bir diğer su kaynağı ise akarsulardır. Akarsular yeryüzünde belirli bir doğal yatak içerisinde eğim doğrultusunda sürekli ya da mevsimlik olarak ya da dönemlik olarak akış gösteren sulardır. Ve yeryüzündeki akarsular yağmur suları, eriyen kar ve buz suları ve yeraltı sularıyla beslenmektedir. Akarsuların belli başlı özelliklerine bakacak olursak, öncelikle havza kavramını açıklayalım. Bildiğimiz gibi bir akarsuyun kollarıyla birlikte sularını topladığı alana havza denmektedir. Ve eğer bir akarsu sularını denize ulaştırabiliyorsa bu akarsuyun havzası açık havza, sularını denize ulaştıramıyorsa böyle akarsu havzalarına kapalı havza denmektedir. İki akarsu havzasını ayıran sınıra ise su bölümü çizgisi denmekte ve su bölümü çizgisi genelde dağların ya da tepelerin doruk noktalarından geçmektedir. Dünya üzerinde örneğin Nil Nehri, Kuzey Amerika'daki Mississippi Nehri, Güney Amerika'da Brezilya'da yer alan Amazon Nehri, aynı zamanda Orta Afrika'daki Kongo Nehri, Asya'daki Obi Yenisey Nehirleri ya da Güney Asya'daki Indus Ganj Nehirleri, bunlar denize dökülen akarsular olduğu için dolayısıyla havzaları açık olan akarsulardır. Ancak özellikle yer şekillerine ve iklim özelliklerine bağlı olarak dünya üzerinde kapalı havzalarda bulunmaktadır. Özellikle dünya üzerinde kurak bölgeler, yani çöl bölgeleri kapalı havzaların geniş alan kapladığı alanlardır. Örneğin dünya üzerinde Asya'nın iç kesimlerindeki çöller, Kuzey Afrika çölleri, Kaliforniya, Arizona çölleri ve Güney Afrika'daki Kalahari Namib çölleri, yine Avustralya'nın iç kesimlerindeki çöl alanları kapalı havzaların geniş alan kapladığı bölgelerdir. Akarsularla ilgili üzerine duracağımız bir diğer özellik ise akarsuyun rejimidir. Rejimin tanımını yapmadan önce öncelikli olarak debi nedir bunu ifade edelim. Debi ya da akım olarak ifade ettiğimiz kavram bir akarsuyun yatağının herhangi bir kesitinden bir saniyede akan suyun metreküp cinsinden miktarıdır. Dolayısıyla bir akarsuyun debisinde yani akımında yıl içinde meydana gelen değişmelere rejim denmektedir. Ve akarsuların rejimi düzenli rejim ve düzensiz rejim olarak ikiye ayrılmaktadır. Eğer bir akarsuyun debisinde yıl içinde belirgin değişmeler görülmüyorsa bu akarsuyun rejimi düzenli rejimdir. Ancak bir akarsuyun debisinde yıl içinde belirgin artışlar ve azalışlar görülüyorsa bu akarsuyun rejimi ise düzensiz rejim olarak ifade edilmektedir. Dünya üzerinde özellikle ekvatoral iklim bölgesinde yağış rejimi düzenli olmasına bağlı olarak Amazon Nehri ve Kongo Nehri gibi nehirler düzenli rejime sahip olan nehirlerdir.
Ancak Güney Asya'da muson ikliminin etkili olduğu bölgede yazların bol yağışlı, kışların kurak geçmesine yani yağış rejimi düzensiz olmasına bağlı olarak özellikle Hint Okyanusu'na dökülen Indus ve Ganj nehirleri ise düzensiz rejim özelliği gösteren nehirlerdir. Bu nehirlerin debileri yaz aylarında çok ciddi bir şekilde artış gösterirken kurak geçen kış döneminde ise debileri oldukça azalmakta. Dolayısıyla düzensiz rejim özelliği göstermektedir. Akarsuların rejimini belirleyen önemli faktörlerden biri de akarsuların beslenme kaynaklarıdır. Dolayısıyla akarsuları beslenme kaynaklarına göre inceleyecek olursak, akarsular çeşitli kaynaklarla beslenebilmekte ve bu şekilde gruplandırılabilmektedir. Örneğin bunlardan bir tanesi yağmur sularıyla beslenen akarsulardır. Yağmur sularıyla beslenen akarsular özellikle yağışların yağmur şeklinde düştüğü ekvatoral iklim, muson iklimi, savan iklimi, Akdeniz iklimi ya da ılıman okyanus iklimi gibi iklim bölgelerinde akış gösteren akarsular yağmur sularıyla beslenen akarsular özelliği göstermektedir. Yağışlarla beslenen akarsuların en belirgin özelliği yağışların arttığı dönemde akarsuyun debisi de artarken yağışların azaldığı dönemde akarsuyun debisi de azalma göstermektedir. Örneğin buradaki akım grafiğine baktığımızda bu akarsuyun akım grafiği Akdeniz ikliminde akış gösteren bir akarsuya aittir. Çünkü Akdeniz ikliminde kışlar bol yağışlı, yazlar kurak geçmektedir. Dolayısıyla grafikteki debinin değişimine baktığımızda debi kış aylarına belirgin artış gösterirken yaz aylarına yaz kuraklığına bağlı olarak belirgin azalma göstermektedir. Beslenme kaynaklarına göre bir diğer akarsu grubu ise kar ve buz sularıyla beslenen akarsulardır. Kar ve buz erimeleriyle beslenen akarsuların en belirgin özelliği bu akarsuların debileri özellikle kar erimelerinin başladığı ilkbahar döneminde belirgin artışlar göstermektedir. Grafikte de gördüğümüz gibi kış aylarında yağışların kar şeklinde düşmesine bağlı olarak debide belirgin artışlar görülmezken sıcaklığın artmaya başladığı, dolayısıyla karların erimeye başladığı ilkbahar döneminde akarsuların debilerinde de çok belirgin artışlar görülmektedir. Beslenme kaynaklarına göre diğer akarsulara baktığımızda bunlardan birisi kaynak suları ile beslenen akarsular, bir diğeri ise kaynağını gölden alan akarsulardır. Kaynak sularıyla beslenen akarsular özellikle büyük kaynaklarla beslenen akarsulardır ve bu akarsuların debilerinde kurak dönemde belirgin azalmalar görülmez. Ve bu tür akarsular özellikle karstik arazilerde daha yaygın olarak görülür. Çünkü karstik araziler yeraltı suları ve kaynaklar bakımından zengin araziler özelliği göstermektedir. Gölden çıkan akarsularda göl gidegeni olarak ifade edilebildiği gibi bu akarsularda kaynak sularıyla beslenen akarsularda olduğu gibi debileri yıl içinde fazla değişme göstermeyen akarsulardır. Yani gerek kaynak sularıyla beslenen akarsular, gerekse kaynağını gölden alan akarsular debileri yıl içinde belirgin değişmeler göstermeyen akarsular olmaktadır. Beslenme kaynaklarına göre bir diğer akarsu grubu ise sel sularıyla beslenen akarsulardır.
Sel sularıyla beslenen akarsular özellikle kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde sağanak yağışlara bağlı olarak yağışların birden yeryüzüne indiği dönemlerde bu tür akarsularda birden akışa geçmekte ve yağışlar kesildiğinde akarsuların akımı da kesilmektedir. Yani bu akarsular sürekli akış özelliği göstermeyen geçici akarsular özelliği göstermektedir. Ülkemizde İç Anadolu bölgesinde bu tür akarsular yaygın olarak görülebilmektedir. Bunun dışında üzerinde duracağımız bir diğer akarsu grubu ise karma rejimli akarsulardır. Karma rejimli akarsular geniş alanlardan sularını toplayan, farklı iklim bölgelerine akış gösteren, buna bağlı olarak da debilerinde yılda birden fazla artma ve azalma görülen akarsular karma rejimli akarsular özelliği göstermektedir. Dünya üzerinde Nil Nehri karma rejimli akarsulara verilebilecek en güzel örnektir. Bunun dışında ülkemizde de gerek Fırat Nehri, gerek Kızılırmak Nehri karma rejimli akarsular özelliği gösteren akarsular olmaktadır. Akarsuların özelliklerini bu şekilde ifade ettikten sonra şimdi de dünya üzerindeki belli başlı önemli akarsuların neler olduğuna bakalım. Bu akarsular Kuzey Amerika'da Mississippi Nehri, Güney Amerika'da Amazon Nehri, Afrika kıtasında Kongo ve Nil Nehirleri, yine Orta Doğu'da Basra Körfezi'ne dökülen Fırat Nehri, Hazar Gölü'ne dökülen Volga Nehri, Kuzey Buz Denizi'ne dökülen Obi ve Yenisey Nehirleri, Güney Asya'da Hint Okyanusu'na dökülen Indus ve Ganj Nehirleri ve yine Çin'de Sarıırmak ve Gökırmak Nehirleri dünya üzerinde belli başlı önemli akarsular özelliği gösteren akarsular olmaktadır. Akarsuların özelliklerini bu şekilde ifade ettikten sonra üzerinde duracağımız bir diğer su kaynağı ise yeraltı suları ve kaynaklardır. Bildiğimiz gibi yağışlarla yeryüzüne inen suların bir kısmı akarsulara, bir kısmı göllere, bir kısmı da deniz ve okyanuslara karışmaktadır. Ve yüzeysel akışa geçen suların bir kısmı ise yer altına sızarak yeraltı sularını oluşturmaktadır. Ve yeraltı sularını besleyen en önemli faktör ise o bölgedeki yağış miktarıdır. Yağış miktarının fazla olduğu alanlarda yeraltı suları da zengin olmaktadır. Bunun dışında yeraltı suları etrafı dağlarla çevrili ova tabanlarında da yine fazla özellik göstermektedir. Yani eğimin az olduğu yerlerde yer altına sızmanın fazla olması buraların yeraltı suları bakımından zengin olmasına neden olmaktadır. Aynı zamanda burada zeminin geçirimliliği de önemlidir. Yani özellikle alüvyal arazilerde yer altına sızma daha fazla olmakta ve alüvyal ova tabanları yeraltı suları bakımından zengin olmaktadır. Buna karşılık eğimli arazilerde akarsuların akış hızının fazla olması, yüzeysel akışa geçen suların akış hızının fazla olması yer altına sızmayı azaltmakta. Bu da yeraltı sularının daha az beslenmesine neden olmaktadır.
Aynı zamanda bitki örtüsü de yeraltı sularının beslenmesinde önemli etkiye sahiptir. Bitki örtüsü bakımından gür alanlarda yüzeysel akışa geçen suların akış hızını bitki örtüsü yavaşlatacağından dolayı bu durum yer altına sızma oranını arttırmakta. Bu da yeraltı sularını beslemektedir. Aynı zamanda buharlaşma ile su kaybının fazla ya da az olması da yeraltı sularının beslenmesini etkileyen önemli bir diğer faktördür. Biraz önce de ifade ettiğimiz gibi zeminin geçirimli olması ya da geçirimsiz olması yeraltı sularının beslenmesinde çok önemli bir faktördür. Örneğin yeryüzünde kum taşı, çakıl taşı, kalker yani kireç taşı, bunun yanında volkanik tüfler ve alüvyonlardan oluşan araziler geçirimli araziler olduğu için böyle arazilerde yer altına sızma fazla olmakta ve böyle arazilerde yeraltı suları daha zengin olmaktadır. Ancak buna karşılık özellikle kil, marn, şist ve granit gibi kayaçlardan oluşan araziler geçirimsiz özellik gösterdiği için böyle arazilerde yer altına sızma fazla olmamakta ve böyle araziler yeraltı suları bakımından fakir araziler özelliği göstermektedir. Yeraltı suyunun bulunduğu tabakaya akifer denmektedir ve akifer geçirimsiz bir tabaka üzerine bulunmaktadır. Çünkü yeraltı sularının birikebilmesi için mutlaka altta bir geçirimsiz tabaka olması gerekmektedir. Eğer geçirimsiz bir tabaka olmazsa burada yeraltı suyunun birikmesi mümkün değildir. Yeraltı sularının biriktiği katmana akifer ismini vermiştik. Dolayısıyla akiferde biriken yeraltı suları çeşitli şekillerde yeryüzüne ulaşırsa bunlar da yeryüzünde kaynakları oluşturmaktadır. Ve yeryüzünde oluşum bakımından farklı kaynak tipleri karşımıza çıkmaktadır. Bunlardan birincisi yamaç kaynağı ya da vadi kaynağı olarak isimlendirdiğimiz kaynaktır. Vadi kaynağı ya da yamaç kaynağı dağların yamaçlarında ya da vadilerin yamaçlarında geçirimli tabakada biriken suların yüzeye çıkmasıyla oluşan kaynaklardır. Ve genelde yağışlı dönemde akımı fazla olan bu kaynaklar kurak dönemde kuruyabilmektedirler. Bir diğer kaynak türü ise artezyen kaynaklardır. Artezyen kaynaklar özellikle kıvrımlı arazilerde, çanaklaşmış arazilerde iki geçirimsiz tabaka arasındaki geçirimli tabakada biriken yeraltı sularının üstteki geçirimsiz tabakanın sondajla açılması sonucunda basınçlı bir şekilde yüzeye fışkırmasıyla oluşan kaynaklara artezyen kaynağı denmektedir. Artezyen kaynağının basınçlı bir şekilde yüzeye çıkmasının sebebi sondajın açıldığı seviyenin yeraltı su seviyesinin altında kalmasından kaynaklanmaktadır. Üzerinde duracağımız bir diğer kaynak ise karstik kaynaklardır. Karstik kaynaklar özellikle kireç taşı yani kalker gibi çatlaklı yapıya sahip olan arazilerde oluşan kaynaklardır. Böyle araziler çatlaklı yapıya sahip olduğu için yağışlarla yeryüzüne inen sular bu çatlaklardan yer altına büyük oranda sızmakta ve yeraltı boşluklarına birikmekte ve yeraltı boşluklarına biriken bu sular yine çeşitli çatlak ve kanalları takip ederek yeryüzüne ulaşmakta ve böylece karstik kaynaklar oluşmaktadır.
Karstik kaynaklara Voklüz ismini verilmektedir ve karstik kaynaklar genelde kireçli özellik göstermektedirler. Yağışlı dönemde yeraltı boşluklarına biriken sular çok fazla olduğu için karstik kaynaklar bol akımlı özellik gösterirken kurak dönemde karstik kaynakların debilerinde de belirgin azalmalar görülebilmektedir. Üzerinde duracağımız bir diğer kaynak ise fay kaynağıdır. Fay kaynağı özellikle yeraltı sularının biriktiği tabakaların tektonik hareketlere bağlı olarak kırılmaya uğraması sonucunda yeraltı sularının bu kırık hatlarını yani fay hatlarını takip ederek yüzeye çıkmasıyla oluşan kaynaklara fay kaynakları denmektedir. Eğer yüzeye çıkan sular yeryüzüne yakın seviyelerden yüzeye çıkmışsa bu fay kaynaklarının suları soğuk olmakta. Ancak magmaya yakın derinliklerden geliyorsa bu fay kaynaklarının suları sıcak özellik göstermektedir. Aynı zamanda bu sular çözülmüş madde bakımından yani mineral madde bakımından zengin oldukları için dolayısıyla şifalı sular özelliği göstermektedir. Ve fay kaynakları kaplıca, ılıca ve içme olarak da ifade edilebilmektedir. Dünya üzerinde özellikle levha sınırlarında yaygın olarak görülen bu kaynaklar ülkemizde de fay hatlarının yaygın olmasına bağlı olarak özellikle başta Ege bölgesi ve Marmara bölgesi olmak üzere yine Kuzey Anadolu fayı boyunca görülebilen kaynaklardandır. Üzerinde duracağımız son kaynak ise gayzer kaynaklardır veya kaynaç olarak ifade edilen kaynaklardır. Gayzer kaynaklar volkanik arazilerde yağışlarla yer altına sızan suların yeraltı boşluklarına birikmesiyle birlikte bu sular magmanın ısısıyla ısınmakta ve buhar haline gelerek buhar basıncı oluşturmakta ve bu nedenle belli aralıklarla buhar püskürmesi ya da sıcak su püskürmesi şeklinde yeryüzüne çıkmaktadır. İşte bu kaynakları biz gayzer kaynaklar diyoruz. Örneğin buradaki fotoğrafta Yeni Zelanda'daki bir gayzer görüyoruz. Gayzer kaynaklarında sular basınçlı bir şekilde yeryüzüne ulaştıklarından dolayı oldukça yükseklere püskürebilmektedirler. Gayzer kaynaklarını bir animasyon üzerinde de görecek olursak, yağışlarla yer altına sızan sular yeraltı boşluklarında birikmekte ve biriken bu sular magmanın ısısıyla zaman içerisinde ısınmakta ve oluşan buharın yaptığı basınçla basınçlı bir şekilde yeryüzüne püskürmektedirler. Evet, dolayısıyla dünya üzerinde özellikle Amerika'daki Yellowstone Milli Parkı'nda, yine İzlanda'da, Japonya'da, Meksika'da ve Yeni Zelanda'da volkanik arazilerin geniş yer kaplaması buralarda gayzer kaynakların yaygın olmasına neden olmaktadır. Gayzer kaynakları da bu şekilde ifade ettikten sonra genel olarak yeraltı sularının hangi alanlarda kullanıldığına bakacak olursak yeraltı suları özellikle jeotermal kaynaklardan elektrik enerjisi elde etmede, bunun yanında içme ve sulama suyu elde etmede, yine sanayi alanında kullanmada, aynı zamanda özellikle sıcak su kaynaklarının etkisiyle ev ve iş yerlerinin ısıtılmasında ve yine fay kaynaklarından yararlanarak, yani kaplıcalardan yararlanarak turizm alanlarında da yararlanılan su kaynakları olarak karşımıza çıkmaktadır.